Oğlum şuraya baksana, burada bir sürü esrarengiz karakteri var. Hangisine dönüşelim?
Hepsine dönüşecek baba sırayla.
Emin misin oğlum anne? Bazıları çok ürkütücü, bazıları da çok tatlı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Huggy Wuggy, Squid Game kızı, Shrek, Squid Game askeri, Siren Kafa ve son olarak da
Karton Kedi.
Anne haklısın oğlum anne. O zaman ilk olarak Huggy Wuggy'ye dönüşerek başlayabiliriz. Oğlum önce sen dönüş.
Olmaz, ben dönüşmem ama korkayım ben ondan.
Oğlum niye korkuyorsun la? Hiç korkacak bir şey yok, geç içeri. Ben de kapattım.
Emin misin mama?
Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Hem de hiç olmadığım kadar oğlum. Küçük zombi Huggy Wuggy'ye dönüşsün.
Ee, çıkayım beni buradan, çıkayım ben bundan sonra Huggy Wuggy'yim.
Anne çıkarttım seni. O ne öyle, nereye gidiyorsun?
Seni ısıracağım baba, kaçamam, kurtulamam.
Oğlum manyak mısın da git de başımdan git. Anne küçük zombi kovalıyor beni.
Ya benim gibi Huggy Wuggy olursun ya da katlanırsın sonuçlarına.
Anne iyi iyi tamam, senin gibi Huggy Wuggy olmayı tercih ettim. Haydi dönüştür beni.
Zombi mama Huggy Wuggy'ye dönüşsün.
Hayır, ne oldu bana?
Bundan sonra sen de Huggy Wuggy babasın.
Huggy Wuggy babamı hani o ne oluyor ki la? Gel hele gel oğlum. Anne Huggy Wuggy'nin arkasında gizemli bir şey var.
Mamamı senden içinden silah çıktı.
Silah mı? Anne görüyorsunuz. Artık bizim de bir silahımız oldu. Oğlum dikkatli ol. Anne aşağıda bir şey var. Siz kimsiniz? Benim gibi Huggy Wuggy misiniz yoksa?
Anne ne diyor baba bu?
Anne ne bileyim oğlum la, Huggy Wuggy galiba bu. Ulan ben sizi dost bilmiştim. Siz kalleş çıktınız. Ah, gelin buraya.
Aa, mama kaç.
Oğlum bu kocaman olduğu için çıkamıyor bile, kaçsana.
Aa, sıkıştırdı bu beni.
Siz sahte dostlarsınız, sahte. Hayır.
He, Hugi Vugi valla yok oldu görüyorsunuz arkadaşlar. Yürü oğlum yürü, çıkak bu mağaradan. Aynen vallahi iyice ürkmeye başladım.
Şimdi sırada Squid Game kızı var.
Hadi bakalım şimdi önce sen dönüş.
Önce sen dönüş.
Ben mi dönüşeyim ana iyileyi tamam. Hadi dönüştür.
Zombi mama Squid Game kızı olsun.
Anne ne oldu la bana böyle?
Sen bundan sonra Squid Game dev kız oldun.
Anne kendimi niye dev gibi hissetmiyorum la? Anne hala aynı boyutumdayım. Seni de dönüştürelim. Küçük zombi Squid Game kızı olsun.
Çıkartsanıza beni buradan, çıkartın.
Oğlum dur la dur, çıkaracağım seni.
Aa, o yarışmacılar nerede?
Hangi yarışmacılar oğlum la?
Kırmızı ışık, yeşil ışık oyunundaki yarışmacılar nerede onlar, çabuk söyle.
Oğlum sen manyak mısın la? Anne bu kafa iyice Squid Game'le bozmuş. Yürü yürü git takip et. Anne burada bir sandık çıktı. O ne öyle değişik bir silah daha.
Mama galiba yarışmacılar burada.
Emin misin la? Ana dikkatli ol. Gel bakayım anne.
Kırmızı ışık.
Kırmızı ışık mı anne, bu bizi etkilemez ki.
Siz de kim oluyorsunuz? Aa, benim kopyalarımsınız siz.
Kopya mı yok la, bir şey kopya mopyan değil. Sen bizim kopyamızsın.
Yarışmacıları getir buraya çabuk.
Asla bunu yapmam. O yarışmacılar benim hakkım, benim.
Seninmiş imza gösteririz hakkı. Oğlum ateş et.
Size bunu ödeteceğim. Squid Game oyununu bozamazsınız sahtekarlar.
Sahtekarlar mı siz, yarışmacıları alıkoyuyorsunuz?
Hile, biz de yarışmacıları kurtarmaya çalışıyoruz. Oğlum kaç.
Kaç mama kaç, aa, bu çok güçlü.
Size şimdi gerçek gücümü göstereceğim. Aa, yok olun, geberteceğim sizi. Aa!
Eh, eh, yok ettik onu da.
İh, ih, çok yoruldum.
Sonunda Squid Game kızından da kurtulduk. Şimdi sırada Shrek var. Anne oğlum, Shrek'e dönüşmek istediğinden emin misin?
Enerjisi dev olmayı çok isterim.
Gir içeri bakalım. Şimdi kapını kapattım. Küçük zombi Shrek'e dönüşsün.
Hani ben dev olacaktım, hani dev olacaktım, ben hala küçüğüm. <laughs>
Oğlum üzülmene gerek yok ki, baksana çok tatlı bir küçük Shrek oldu sen.
Ama manini manini haksızlık, dev olacaktım ben.
Oğlum bana niye vuruyorsun da, kafam iyi senin. Çekil kenara. Şimdi beni Shrek yap, anladın mı?
İyi tamam, sinirlenme, zombi mama şirek olsun.
Anne ne oldu bana böyle?
Anne sen dev oldun, dev seni çıkartmam buradan.
Anne çıkartsana oğlum beni lan. Ben çok güçlüyüm.
Aa, dur yapma.
Anne neyi yapmayayım da gel la buraya. Baksanıza ben bundan sonra devşirek oldum.
Haksızlık bana ne, ben de dev olmak istiyorum ben de.
Anne oğlum yapacak bir şey yok. Sen küçüksün bundan sonra. Anne gelini takip et. Ne var ki la burada?
Ama sen çok büyüksün, sen oraya gidemem ki.
Öyle de bir giderim ki aklı şaşar. Ana ne yazıyor la?
Parkuru tamamla ödül al mı?
Ana yoksa ödül mü var burada? Aha da sandık.
Ne onlar da ne öyle?
Oğlum al bakalım şunları. Ana çok değişik şeyler çıktı. Ana bu ne ki la böyle?
Sakın onu kullanma.
Neymiş la ana bir bakalım neymiş? Ana bu ne la?
Ben sirleyim, siz beni aa, düşmanlarım.
Biz senin düşmanın değiliz Şirek. Ama bu yok olmuyor, ne yapacağız?
Hey, yok oldu oğlum. Ne oldu la?
Hayır.
Öyle de yok olursun. Gel oğlum gel. Ana Şirek'in işini bitirdi valla.
Şimdi sırada Squid Game askeri var.
Evet, Squid Game askeri olmak için valla çok heyecanlıyım. Küçük zombi Squid Game askeri olsun.
Yarışmacılar kırmızı ışık yeşil ışık oyunu için hazırlanın.
Ana ne diyorsun la?
Kırmızı ışık oyununa hazırlanın diyorum size.
Ana nereye gidiyorsun la?
Yarışmacılar nerede? Çabuk söyle yeşil kafa.
Yeşil kafamı. Ana bu kendini unutmuş bile. La dur la dur.
Hareket edersen vururum seni, vururum dur.
Aa vurdum bile. Ana benim de asker olmam gerekir mi?
Demek sen de bizim gibi asker olmak istiyorsun ha?
Evet ben de sizin gibi asker olmak istiyorum.
O zaman bu yeşil kafada Squid Game askeri olsun.
Yarışmacılar nerede?
Yarışmacılar nerede bilmiyorum.
Emin misin yarışmacılar yerini söyle bana asker.
Sen de benim gibi askersin.
Doğru ya, ikimiz de aynı taraftaydık. O ne la?
O sandıktan silahını al.
Evet yarışmacı burada. Yarışmacı sen niye oyundan kaçtın?
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Öyle bir ilgilendiriyor ki oyundan kaçanların sonu ölümdür aslında.
Aa, bunu siz istediniz. Gelin buraya.
Aa, bu niye bu kadar güçlü, niye bu kadar hızlı?
Nereden bileyim anne? Çok güçlü bu.
Ben Herobrine'ım. Benim gücüme tanık olun. Aa!
Eh, eh, bu yarışmacı öldü.
Yürü yürü. Yöneticiye çakmadan buradan kaçalım.
Dikkatli ol asker, diğer askerleri görünmemeliyiz.
Haklısı görünmemeliyiz. Bu da ne böyle?
Burada siyah kapı var galiba, ona dönüşeceğiz.
Haklısın. O zaman asker önce sen dönüş bakalım, gir içeri.
Olmaz, önce sen dönüş.
Ben bir dönüşeyim. Tamam tamam dur vurma.
Dönüş dedim sana.
İyi be iyi, tamam kapat kapıyı.
Asker siyah kapıyı dönüşsün.
Hayır. Şimdi her şeyi hatırlıyorum.
Niye hatırlıyorsun asker, sen siyah kafasın artık.
İyi bakalım sen de geç de sen de siren kafa oldu, her şeyi hatırla. Aynen küçük zombi siren kafa olsun.
Her şeyi şimdi hatırlamaya başladım ama çıkart beni buradan.
Eh, sonunda hatırladın her şeyi oğlum. Hani demin bize ne olmuştu?
En son hatırladığım şey asker olmuştuk.
Haklısın. Ve şimdi de siren kafa olduk. Aynen. O ne öyle, burada bir sandık var.
Anne sandıktan sniper çıktı.
Anne siren kafanın ne ara sniper kullandığı görünmüş.
Eh, sonunda çıktık mama.
Çıktık da. O ne la?
Siz kimsiniz? Beni taklit edenler ölür.
Hiç zannetmiyorum. Anne oğlum baksana şuna. Bu siren kafa.
Taklitçiler, taklitçiler ölür.
Eee mama bu çok güçlü. Oğlum kaç anne. Bizim niye bunun gibi güçlerimiz yok?
Siz sahtesiniz. Gerçek siren kafanın gücünü alamazsınız.
Sen görürsün şimdi. Aa!
Aa, o silahları bırakın hemen, bırakın diyorum size.
Eh, yok ettim ama onu. Hadi baba gidelim buradan da. Son karakterimiz olan karton kede dönüşeceğiz. Oğlum önce sen dönüş.
Bana ne, demin de ben dönüşmüştüm, sen dönüş sen.
Anne demin ben dönüşmüştüm oğlum.
İyi tamam ben dönüşürüm, geçiyorum o zaman.
İyi bakalım küçük zombi karton kede dönüşsün.
Miyav miyav, çıkayım beni.
Anne küçük zombi kendini hatırlıyor mu?
O ne öyle, ne oluyor bana? Miyav.
Anne bu kedi oldu iyice. Köpeği de dönüştür.
Bu siyah kafalı adam karton kedi olsun.
Miyav miyav miyav. Ne oluyor lan bana?
Sen de benim gibi karton kedi oldun. Yine sen babamsın.
Ne babası lan anne, ben senin arkadaşınım, ne babasıymış la öyle. Anne bu ne la?
Karşımızdaki düşmanları yok edeceğiz baba.
Karşımızdaki düşmanlar mı? Anne onların düşmanımız olduğunu nereden biliyorsun la?
Görmüyor musun, elinde silah var.
Askerler saldırın şunlara. Saldırın, yok edin hepsini.
Hayır o ne la?
Ay, hepsi silah dolu.
Öldüreceğiz sizi. Kedileri yok edin.
Ee, mama kaç, ormana git.
Ee, ormana gitmeye çalışıyorum da oğlum gidemiyorum.
Yakalayın şunları, ormana kaçmaya çalışıyorlar.
Niye kaçtım işte? Eh, kibirin.
Ee, kaçmanıza izin vermeyiz oğlum.
Eh, eh, çok kalabalıklar, ne yapacağız?
Onları yok etmekten başka çaremiz yok oğlum. Gebert hepsini, karton kedin gücünü göster onlara.
Mama hepsinin öldüğüne emin olmayız, o ne?
Ana şuradaki ateş ediyor.
Yapma.
Eh, eh, hepsini öldürdük mü?
Hepsini yok ettik baba, biri bile sağ kalmadı.
Eh, artık eskisi gibi zombi baba oldum. Geç içeri. Eski haline dönüş.
Yaşasın, ben de eski halime döndüm.
Eh, sonunda eski hallerimize kavuştuk. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bugünkü videomuzda esrarengiz karakterlere dönüştük. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.